Geçen seferki konuşmamızda iyonik bağın nasıl oluştuğunu ayrıntılı şekilde incelemiştik. İyonik bağların genel olarak kuvvetli elektropozitif ve kuvvetli elektronegatif elementler arasında oluştuğunu söylemiştik. Yani genel olarak metal ve ametal elementleri arasında oluşuyor. Çünkü metal atomlarının elektron vermeyi sevdiklerini, ametallerin ise elektron almayı sevdiklerini ve böylece birbirlerine bu elektron transferiyle birlikte kararlı hale getirdiklerinden bahsettik. Elektropozitif ve kuvvetli elektronegatif elementler arasında oluştuğundan, yani elektron vermeyi çok seven ve elektron almayı çok seven elementler arasında oluştuğu için periyodik tablo bakımından bunu incelediğimizde periyodik tablonun bir tarafındaki elementlerle diğer tarafındaki elementlerin iyonik bağ yaptığını görüyorsunuz. Diğer bir bağ tipinin kovalent bağ olduğunu konuşmuştuk. İyonik bağda zıt karakterler bir araya geliyordu. Kovalent bağda ise benzer elektronegativitedeki atomlar elektronlarını paylaşarak son yörüngelerini 8'e tamamlıyorlar ve kovalent bağ oluşturuyorlar. Hidrojenin S yörüngesinde bir elektron var ve bunu 2'ye tamamlamak isteyecektir. Dolayısıyla bir tane daha elektronu bir yerden kullanıyor olması gerekiyor. Bu da diğer bir hidrojen atomu bulduğu zaman her birinin birer elektronunu paylaşarak son yörüngesinde iki tane elektronları varmış gibi davranması demek. Burada dikkat ederseniz olan şey mavi hidrojen atomunun elektronunun burada aslında oldukça vakit geçirmesi. Kırmızı hidrojen tarafından kullanıldığı için de aynı zamanda kırmızı hidrojen atomunun elektronu da aynı şekilde burada fazla vakit geçiriyor. Dolayısıyla bu iki elektron buralarda bulunma olasılıkları arttığı zaman burada bir bağ oluştuğunu görüyoruz. İyonik bağda hatırlarsanız birisi zaten elektronu veriyordu, iyonize oluyordu, öbürü elektronu alıyordu, iyonize oluyordu. Dolayısıyla iyonik bağda iyonlaşmış olan atom her tarafına aynı şekilde davrandığı için iyonik bağ yönlü bir bağ olmuyor. Yani her tarafa doğru aynı karakteri gösteriyor. Ama kovalent bağda sonuçta elektronlar belli bir yerde lokalize oldukları için kovalent bağın oldukça directional bir karakter gösterdiğini fark edeceksiniz. Kovalent bağ bir örnek daha verelim. Mesela flor. Florun valence elektron sayısı 7 ve son yörüngesini 8'e tamamlamak için bir elektrona ihtiyacı var. Dolayısıyla ikinci bir flor atomuyla karşılaşırsa ve son yörüngelerindeki bir elektronu ortak kullanırlarsa ikisi de son yörüngelerini 8'e tamamlamış olacak. Hatırlarsanız eliptik şekilli olan P orbitalini 3 eksende çizebiliyorduk. 2px ve 2py'de ikişer tane elektronum var. Pz'de de bir tane.
Bu iki atom birbirine yaklaşıp da bu atom bu elektronu görmeye başladığında, bu atom da bu elektronu görmeye başladığında kendi elektronu gibi algılayarak son yörüngesini 8'e tamamlamış olacaktır. İşte böyle bir durumdaki bağa kovalent bağ diyoruz. Kovalent bağın oldukça directional bir bağ olduğunu gördük. Bu daha sonrasındaki malzeme özelliklerine yansıyacaktır. Buradaki tablodan da görebileceğiniz gibi genel olarak kovalent bağlı katıların bağ enerjilerinin genellikle oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Yine bundan dolayı yüksek erime sıcaklıkları var. Öte yandan bazen de bu kovalent bağlar çok yüksek olmasına rağmen oldukça düşük erime sıcaklığına sahip maddeler görüyoruz. Bunlara genellikle moleküler katı deniyor. Yani bunların moleküllerin içindeki birincil bağları kovalent ama moleküller arası oldukça zayıf olan ikincil bağlara sahipler. Biliyorsunuz karbonun valans elektron sayısı 4, yani 4 tane daha elektrona ihtiyacı var. Dolayısıyla bunları hidrojen ile paylaşarak tamamlayabilir. Bu durumda da 4 tane hidrojen atomuna ihtiyacı olacaktır. Bu 4 hidrojen atomuyla yaptığı bağ kovalent bağ olacak ve bu bizim molekülümüz olacak. Baktığınız zaman CH4'ün molekülün içindeki kovalent bağ enerjisi 396 kilokalori per mol. Öte yandan ikinci bir CH4 ile yapacak olduğu moleküller arası bağ enerjisi ise 2.4 kilokalori per. Bundan dolayı metanı oda sıcaklığında gaz olarak görüyoruz. Aslında çoğu katıdaki bağ yapısının hem iyonik hem kovalent karakteri bulunuyor. Bu karakterin ne kadarı kovalent, ne kadarı iyonik karakterize etmek istiyorsanız XA ve XB dediğimiz elektronegativite değerlerini kullanarak kabaca ne kadarının iyonik karakter, ne kadarının kovalent karakter olduğunu görebilirsiniz. Gelelim üçüncü tip bağımıza. Bu da metalik bağ. Metalik bağ genellikle S ve P yörüngelerinde çok az miktarda elektron bulunan atomlar arasında oluşan bir bağ. İyonik ve kovalent bağlı katılarda valans elektronlar bağlarda sıkı bir şekilde kullanıldığından dolayı bu valans elektronları hareket ettirmek kolay değil. Dolayısıyla iyonik ve kovalent bağlı katıların elektriksel iletimlerinin de oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Üçüncü tip metalik bağda ise biliyoruz ki metaller elektriksel olarak oldukça iletken malzemeler. Bu da bağ karakterlerinden kaynaklanıyor. Bu metalik bağda metal atomlarının son yörüngedeki elektronlarını biz serbest kabul ediyoruz. Ve metalik bağ modelinde de bunu o şekilde gösteriyoruz. Yani bu metalin son yörüngesindeki valence elektron mesela 1 ise bunu sanki ortama vermiş gibi düşünüyoruz. Ortama verdiği zaman bu metal atomu bir elektronu kaybettiği için daha pozitif olacağından dolayı bunu sanki bir pozitif iyonmuş gibi düşüneceğiz. Ve bu elektronlar da serbest olduğundan aslında bu elektron bunun tarafından da çekiliyor, bunun tarafından da çekiliyor. Bu da işte bu metalik bağı oluşturuyor. Buraya bir Elektrik alan uyguladığınızda buradaki elektronlar oldukça kolay bir şekilde bir taraftan bir tarafa akabildiği için elektriksel iletkenliği sağlamış oluyor. Metalik bağı anlatırken genellikle elektronu elektron denizi gibi düşünürüz. Evet, böylece katılarda gördüğümüz atomlar arası birincil bağları bitirmiş oluyoruz. Malzemeleri üçe ayırmıştık. Seramikler, metaller ve polimerler. Seramiklerde genellikle iyonik ve kovalent bağı görüyoruz. Bu da onlara yüksek bağ enerjisi, dolayısıyla yüksek erime sıcaklığı, yüksek elastik modül mekanik özellikleri kazandırıyor. Metallerdeki metalik bağ directional olmayan bir bağ idi. Ortalarda bir bağ enerjisi ve dolayısıyla erime sıcaklığı var. Polimerlerde ise karbon zincirleri içinde kovalent bağ görüyoruz. Zincirler arasındaysa ikincil bağları görüyoruz. Zincirler arasındaki bu zayıf bağ enerjisi onların birçok fiziksel özelliğini etkiliyor. Örnekse oldukça düşük erime sıcaklıkları. Bir kere daha bu tablodan bakalım. İyonik ve kovalent bağları seramiklerde görüyoruz. Mesela alümina dediğimiz seramiğin çok önemli bir seramik olduğunu görmüştük. Oldukça yüksek bir bağ enerjisi olduğunu görüyorsunuz. Sıcaklık olarak erime sıcaklığı 3500 derece olduğu için yüksek sıcaklık fırınlarında sıklıkla bu malzemenin kullanıldığını fark edeceksiniz. Karakteristik olarak elektronların oldukça sıkı bir şekilde lokalize olmasından dolayı elektronlar çok kolay hareket etmiyor. Bundan dolayı da bir elektrik alanı uyguladığınızda malzemenin içinde bir elektron akışı görmüyorsunuz. İşte o yüzden düşük elektriksel iletkenliği var diyoruz. Bağ enerjisi çok yüksek olduğu için tekrar bizim potential well diyagramımızı hatırlayacağınız gibi enerji ve atomlar arası mesafede burası arttıkça malzemenin melting temperature da artacak. Dolayısıyla buradaki enerji aslında bizim melting temperature'ımızı direkt etkiliyor. Kovalent bağ geldiğinizde kovalent bağ da mesela elmas ve silicon carbide gibi önemli seramiklerde gördüğümüz bağ yapısıydı. Yine burada da elektriksel iletkenliği oldukça düşük. Çok kuvvetli bağlardan dolayı oldukça sert malzemeler, kesici uçlar gibi alanlarda kullanılıyorlar ve yüksek erime sıcaklıkları var. Yani o bağları birbirinden ayırmak için oldukça yüksek ısı sağlamanız gerekiyor ortama. Metalik bağ oluşturan elektronlar özgür elektronlar oldukları için herhangi bir elektrik alanı uygulamasında malzemenin içinde kolayca hareket ediyorlar. Kolayca hareket ettikleri için de elektriksel iletkenlik görüyoruz o malzemede. Aynı şekilde thermal conductivity'nin de elektron hareketiyle ilgili olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bir ısı farkı da oluşturduğunuzda ya da elektriksel bir potansiyel fark oluşturduğunuzda bu elektronlar bir taraftan bir tarafa doğru hareket etmeye başlıyor. Van der Waals ve hidrojen ikincil bağlara giriyor ve bunlar oldukça düşük enerjili etkileşimleri oluşturuyor.